Şimdi o Muhammed Nur Doğan diye biri var. O çıkıyormuş, benim aleyhime konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Onun adını taktım Müzemmem Karanlık Ölen. Muhammed'in karşılığı Arapçada müzemmemdir. Yani tenkit edilen. Muhammed övülen demek. Onun adı olsun Müzemmem Karanlık Ölen. Şimdi bu nasıl bir adamdır? Arkadaş demiş ona ki orada televizyonda, ya demiş sen demiş maymundan türediğine inanıyorsun milletine. Falan, onu da reddedememiş yani. Cinlere inanmıyorsun demiş. Yok demiş, sizin Kur'an'daki cinler sizin inandığınız cinler gibi değil falan. Nedir yani? Fizik, metafizik, bilmem ne. İyi. Ceryanı tak oraya, cine mi taktın yani şimdi? <laughs> Allah Allah! Cin takarsa sana görürsün günü sana. <laughs> Ondan sonra ceryanmış, bilmem neymiş. Nedir fizik, metafizik? Böyle bir şeyler konuşuyorlar yani, neyse. Takmış kafaya. Efendim ne oldu? Cübbeli Hoca gavur oldu. Niye gavur oldu? Sen gavur olmadın da bu kadar inkar ediyorsun ki cinleri inkar eden kafir olur. Ee, maymundan türediğine inanan veya e, efendim insanın evrim teorisiyle e, kendi kendine oluştuğuna inanan kafir olur Kur'an-ı Kerim'de. Tek nefisten yaratıldı diyor, hanımını ondan yarattı. Halakakum nefsin vahidetin ve halaka minhâ zevceha. Sizi tek nefisten yarattı, eşini ondan yarattı. Bu kadar ayet varken. Zaten hocalığı da yok ama meal yazmış. Önüne gelen meal yazıyor. Bırak meal işini, Kur'an yazacağım demiş bir tane ilahiyatçı. Salih Akdemir mi ne? Demiş bir Kur'an yazacağım demiş. Allah! Şeytanlar da dostlarına vahyederler. Şimdi ben niye müşrik olmuşum? YouTube'da geziyor, bütün millet bunu. Belki on beş yirmi sene evvel konuşmuşum. Nedir o? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cibril'e sormuş. Sen bu vahiyleri nereden alıyorsun? Demiş ki bir perdenin arkasından alıyorum. O perdenin arkasından sen bir daha vahiy alırken perdeyi arala demiş. Bakalım ne göreceksin. O da oradan e, perdeyi aralayınca bakmış Resulullah içeride duruyor. O minke ve ileyke demiş. Senden demek senden alıp sana getiriyormuşum demiş. Ben böyle bir rivayet anlatmışım. Kim o herif? Alparslan Kurtul mu? Kuytul. Evet işte öyle dediği için beni tekfir ediyorlar. Bana kafir diyorlar. La yu'minu ahadukum hatta yukallehu mecnun. Bir adama zaten e, deli denmeden, gavur denmeden tam mümin olmaz. Ama şimdi biz burayı izah edelim bakalım. Sen ne demek istiyorsun burada? Eğer bir insan buradan siz ne anlıyorsunuz? Kur'an Resulullah'ın sözüdür. Öyle mi anlıyorsunuz haşa?
İçeride perdenin arkasında Resulullah oturduğu zaman vahiy onun e, kanalından geliyor. Yani vahyin sahibi odur diye haşa. Öyle mi anlıyorsunuz? Öyle bir şey anladınız mı hiç? E siz akıllı başında Müslüman adamsınız. Öyle şey anlaşılır mı? Vahyin sahibi kim? Allah. Buradan ne anladınız siz? Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cebrail aleyhisselam'dan daha üstün ve Allah'a daha yakın ve ruhlar aleminde daha önce yaratılmış ve vahiy evvela onun ruhaniyetine zaten verilmiş. Cebrail aleyhisselam zahirde, yani bedenler alemine bu dünya kurulduktan sonra o vahyin aracılığını yapmış. Ama maneviyatta bütün vahiyleri ilk olarak kim almış? Muhammed Mustafa almış sallallahu aleyhi ve sellem. Var mı bunda bir gavurluk? Peki şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'den üstün olduğuna dair bütün ehli sünnetin itikat kitaplarında yazar. Ve rusulül beşeri efdalu min rusulil melaike. İmam-ı Nesefi'nin akaidinde, Taftazanilerin şerhlerinde, Nesefi akaidi, bu kadar ehli sünnetin bütün metinlerinde beşerin peygamberleri meleklerin peygamberlerinden üstündür. Şimdi Resulullah mı üstün, Cebrail aleyhisselam mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üstün. Diye, diyelim ki en edna bir peygamber Yuşa aleyhisselam mı üstün? Cebrail aleyhisselam mı? Yuşa aleyhisselam üstün. Neden? Peygamber olduğu için. Yalnız öyle bazı isimler var Kur'an'da geçmez falan. Yuşa aleyhisselamın adı da geçmez ama sahih hadiste var. Ve nübbiye Yuşa'u ba'del erba'in. kırk sene sahrada gezdik dolaştıktan sonra Yuşa Nebi peygamber edildi diyor. kırktan sonra peygamber edildi. Yani peygamber olduğu kesin. Peygamber olduğu kesinse Cebrail aleyhisselam'dan ne olur? Üstün olur. E, o bile üstün oluyorken Resulullah nasıl üstün olmaz? Sallallahu aleyhi ve sellem. Peki Miraç gecesi. Miraç gecesinde Cebrail aleyhisselam gitti gitti nereye kadar? Sidretül Münteha'ya kadar. Münteha ne demek? İntiha nihayetten gelir. Son durak. Ne dedi? E, fî meslâzel makam yetrukul halilu halilu. İnsan dostunu böyle yerde terk eder mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu yanına istedi. Levdenevtü ümmületen levhuriktu bin nur. Buradan ileri Allah'ın nuru kaplamış. Bir adım hatta parmak ucu kadar yaklaşsam, ileri gitsem nurdan yanarım dedi. Rabbin seni davet etti, sana o gücü verdi. Zaten hiçbir peygambere de nasip olmamış. Peki Cebrail aleyhisselam Allah-u Teala'yı gördü mü? He? Hiç görmedi. Hiçbir melek Allah'ı gören var mı? Görmedi. Hiçbir peygamber dünyada gören var mı? Muhammed Mustafa gördü mü? Sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Aşikare gördü Rabbul İzzeti. Ahirette öyle görür ümmeti diyor. Mevlid'de mi okumadın sen? Anan da mı ölmedi? Nenen de mi ölmedi? Mevlid'den de mi haberin yok?
Allah'ı gördü. E peki orada da Cebrail Aleyhisselam'dan üstünlüğü çıktı mı meydana? Çıktı. Şimdi perdenin arkasında Resulullah var. Bu ne demek? Mevla'ya daha yakın. E daha yakın olduğuna şüphe var mı? Cebrail Aleyhisselam'dan daha yakın olduğuna şüphe var mı? Peki Miraç gecesi ve duhayı kimden aldı? Cebrail Aleyhisselam arada yok. Bizzat Allah'tan aldı. Âmene Resulü kimden aldı? Allah'tan aldı. Ahzab suresi Hüvellezî yusalli aleyküm ayetini kimden aldı? Direkt Allah'tan aldı. O noktada Allah görerek aldı. Cibril görmüyor ki. Perdenin arkasından. Kur'an-ı Kerim'de de ne diyor? Ve mâ kân li beşerin en yükellimullah. Hiçbir beşerin Allah ile konuşması olmadı. İlla vahyen, ya vahiyle olur, emmin verâ hicab, ya perde arkasından. Bak. E şimdi Cebrail Aleyhisselam da perde arkasından alıyor. Aç dedi bakalım o perdeyi ne görürsün? Gördü ki Resulullah içeride. E bu demek değil ki Kur'an'ı peygamber yazdı haşa. Ya Allah'tan inen tecellide ilk durak. Evvelü mâ halakallahu nuru nebiyyike ya Cabir. İlk yaratılan kim? Senin peygamberinin nurudur ey Cabir dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. E şimdi ilk yaratılan oysa Cebrail Aleyhisselam var mıydı o zaman? Yoktu. Dedi ki ey Cibril yaşın kaç dedi bir kere sordu. Dedi ki yaşım dedi bilmiyorum dedi. Falan e, gökte sema katında bir yıldız var dedi. yetmiş iki bin senede bir doğar. yetmiş iki bin senede bir doğar. Ben dedi on dedi işte yetmiş iki bin kere gördüm. Hesap et şeyine. Dedi ene zâlikel kevkeb. <laughs> O, o benim nurumdur dedi. E bu da var tefsirlerde. Yani Cebrail Aleyhisselam'dan mukaddemdir, muraccahtir, mufaddaldir, üstündür. Var mı bunda bir şüphe? Yok. Ama bir adam derse ki vahyi peygamber gönderdi, vahiy onundur, Kur'an'ı o yazdı, o söyledi, Kur'an onun sözüdür dese ne olur? Kafir olur. Aslında orada bile ayet var. Ne diyor? Kur'an için innehu lekavlu rasulin kerim. Allah diyor ki Kur'an kıymetli bir elçinin sözüdür. Yani kimin? Cebrail'in sözüdür diyor. Halbuki Cebrail'in sözüdür desen şimdi ne diyecekler sana? İşte demin bu heriflerin bana dediği gibi gavur oldu diyecek. Halbuki ayetin mealini açın. İze şemsü küvvirat, Tekvir suresi. Kur'an diyor Cibril'in sözüdür. Halbuki direkt kavl ne demek? Kavl. Kavl söz. Kıylukal, kavl. Kavlu Rasulün bak. Allah Teala değil mi? Kavlullah, Allah'ın sözü demiyor orada. Kavlu Rasulün, elçinin sözü diyor. Ha bu şu demek. Elçi onu getirdiği için.
Peki ben de desem ki Resulullah'ın sözüdür. Bu ayete göre Cibril'in sözü oluyorsa Resulullah'ın sözü de olur. Ne demek? Cibril aracı olarak getirdiği için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem millete tebliğ edip okuduğu için onun sözü oluyor. Ama onu indiren kim? Ancak Allah. Onda hiçbir ne Cebrail'in ne peygamberin bir kelime katkısı var mı? Haşa yok. Yani yanlış anlamak, benim gibi adama gavur dersen dünyada Müslüman kalmaz. Deli misin, nesiniz? Aklınızı neyle yediniz siz? Bir Müslümana kafir diyen ne olur? O Müslüman kafir değilse, ki ben kafir değilim elhamdülillah, onlar kafirdir. Hadis-i şerif sahihtir, Müslim'dedir. İzâ kâle ahadukum li ehîhi, sizin biriniz Müslüman kardeşine ya kafir diye ey gavur derse, fakat bâbi ahadûmâ, mutlaka o iki kişiden biri gavurdur diyor. Çünkü neden? Dediği kafirse yerini buldu, dediği kafir değilse geriye döndü diyen kafirdir. Böyle bir şey olur mu? Resulullah perdenin arkasında gördü demekle kafir niye olayım? Resulullah Cibril'den öne geçmiş. Maneviyatta, ruhaniyette ilk yaratılan o zaten. Allah'ın ilk ilimler verdiği o, ilk tecelli ettiği o, Allah'a ilk hamd eden o, Ahmet o. İlk hamd eden o. Ahmet ne demek? En çok hamd eden demek. Hamdi ilk o yaptı. Küntü nebiyyen ve Adem beynel mâ ve tîn. Tirmizi hadisinde geçer. Sahihtir. Adem çamurla su arasında yoğruluyorken ben o zaman peygamber idim diyor. Anladın mı şimdi? E yani Resulullah hepsinden önce. Bunu anlatıyoruz burada. Hepsini bıraktım. Buhari ve Müslim'de, Buhari'de sahih hadis var. Ne diyor? Ebitu inde Rabbi. Ben geceleri Rabbimin yanında akşamlıyorum. Yut'imuni veskin. Beni yediriyor, içiriyor. Günlerce yemesem içmesem benim hiç kuvvetim düşmez diyor. Cebrail Aleyhisselam Allah'ın yanında geceleme diye bir makamı var mı? Ben diyor Rabbimin yanında geceliyorum. Allah mekandan münezzeh. Yani öyle bir yerlerde ruhum öyle bir yerlere gidiyor ki Rabbimin en yakın manen mesafe yok. Allah'a manen en yakın makamda geceleri kalıyorum diyor. Cebrail Aleyhisselam'ın hakkında var mı böyle bir hadis? Var mı böyle bir ayet? Yok. E diyoruz de perdenin arkasında Resulullah var. Yani Cibril'den daha ileri geçmiş. Ne mahzur var bunda? Var mı bir sakınca? Yok. İşte efendim dikkat edin. Sizi bile kandırırlar ha. Bütün dünyada o YouTube'da mıyım işte. Ben bunu yirmi sene diyelim evvel söyledim. Bir kitapta gördüm. Hadis zayıftır. Yani rivayet zayıf olabilir. Ya kardeşim rivayetin zayıf olması mesele değil. Zaten bir insan pe- vahyi peygamber getiriyor dese kafir olur. Peygamberin kelamı dese, yani o yazdı manasında dese kafir olur. Onu herkes biliyor. Buradaki rivayetten anlaşılan nedir? Cebrail aleyhisselam'dan Allah'a daha yakın olduğu. E Allah'a daha yakın olduğu Miraç'ta da sabit. Demin okuduğum Rabbimin yanında geceliyorum, orada da sabit. E zaten bütün ehl-i sünnet itikadı, beşerin peygamberleri, meleklerin peygamberlerinden üstündür. Bütün itikatta var. E o üstünlük anlatılıyor burada. Yoksa Kur'an'ı peygamber uydurdu gibi haşa. Onu mu demek istiyorsun? Ben öyle bir şey der miyim? He? Niye peygamber Allah olacak? Perdenin arkasında oturan Allah olur mu? Allah perde arkasına sığar mı? Allah perdeyle kapatılır mı? Kendi kafir oldu işte orada. Hayır, anlatamadım şimdi. Perdenin arkasında Allah olur mu? Perde demek, örtülen demektir. Resulullah perdeyle örtülür. Allah perdeyle örtülür mü? E ne manyak bir tabir bu? Orada oturan Allah'mış diyor. Orada oturana Allah dediğin anda, yani benim o lafımdan o manayı çıkarttığına göre demek ki ben demiş oluyorum ki yani perdenin arkasında Allah oturuyor. Allah oturmaktan münezzeh demiyor muyum ben? Allah perdeyle perdelenir mi? Haşa! Allah bir şey örtebilir mi? Allah mekanda, bir kırk sefer anlatıyorum, gökte değil, mekanda değil, perdenin arkasında. E Resulullah görüyor. Allah Resulullah'ın kılığına girer mi? E yani nasıl bir iş bu şimdi? Nereden çıkartıyorsun bunu? Perdenin arkasında oturmak demek bir makam demek. Bir makamda oturuyor. Makamda oturmak kime mahsus? Yaratılanlara mahsus. Yaratan bir yerde oturur mu? Ne cahil adam bunlar. Benim lafımdan bu manayı çıkartmak için yani birkaç yüzyıl cehalet mektebinde okumak lazım. Ecelü men fil arz. Yeryüzünün en cahili olmak lazım. Çünkü en cahili olmayan bunu söylemez. Zerre kadar usturanın ağzına sürülecek kadar muh olsa, beyin olsa adamda, ya hoca orada Allah oturuyor diye kastetmiyor, ediyor der mi? Allah oturuyormuş orada perdenin arkasında. Haşa ve kella. Bunlar kafir oldular. Acil tevbe etsinler ve iman etsinler. Şirke düştüler. Bunu da hemen buradan kessinler. Bu sözlerimi de YouTube'a atsınlar. Şimdi bunu da hepinize vazife veriyorum. Onlar nasıl dünyayı yayıyor, siz de bunu yayacaksınız. Tamam mı? Hadi bakalım, işiniz gücünüz zaten internet başı, masa başı, sofra başı, bilmem ne başı, kebap başı. E iş, işiniz gücünüz yok. Madem bir iş görün. İnternetçisiniz, bir iş görün. Gençler, gençler, Facebookçular, Twitter'cılar, millet soyunuyormuş, Twitter'a çıkıyormuş. E millet soyunuyorsa siz de bunları atın işte. Efendim, senin soyunacak halin yok. Aklını mı çıldırdın sen?
He atın tamam. Vazifelisiniz. Bunu yalnız, bu meseleyi şimdi çektireceğim. Benim siteye yarın attıracağım. İnşallah siz takip edin. Bütün dünyaya yayın. Hiç hoca öyle bir şey der mi? Şeyin perdenin arkasında Allah oturuyor. <laughs> Haşa. Nerede demişim ben ya? Perdenin arkasında Resulullah oturuyor. E Resulullah oturur tabii. Makamdan münezzeh değil ki. Bir yerde durur, bir makamda oturur. Zaten oturan Resulullah'tır diyorum ben. Niçin? Cebrail'den ileri. Yani vahyi aldığın yer. Nereden alıyorsun diyor. Perdenin arkasından alıyorum. Aç orayı diyor. Perdenin arkasından alıyorum derken Cebrail Aleyhisselam perdenin arkasında Allah var demek istemiyor ki. Onun aldığı nokta orası. Oralar mekan. Mevla mekansız. Orası mekan. O mekandaki perdeyi kaldır diyor. Bir aralıyor, Resulullah görüyor. Ne demek? Yani diyor sen benden ilerisin. Demek ki ya Resulallah diyor sen Allah'a benden daha yakınsın. Maneviyatta, ruhlar aleminde ilk sen yaratıldın. Bunları en önce sen almışsın zaten diyor yani. Anladın mı? Zaten peygamberliği Adem Aleyhisselam'dan evvel ruhlar aleminde ilk yaratılan o, Allah'ı ilk bilen o, ilk tesbih eden o. Ama ve lakin bedenler aleminde tabii süreç var. kırk yaşından sonra başladı o millete okuma safhası. Ona bildirilme safhası. Ama ruhlar aleminde hepsinin babası. Cebrail Aleyhisselam kimin nurundan yaratıldı? Resulullah'ın nurundan yaratıldı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın nurundan değil. Dikkat edin. Allah'ın nurundan yaratılan sadece kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra oradan dörde bölündü. Oradan dörde bölündü. Oradan dörde bölündü. Bu hadis nerede var? Abdurrezzak'ın Musannef'inde var. Abdurrezzak kim? Buhari'nin hocası. O kitapta var. Ben kaynağını verdim. Salavat-ı Şerife kitabımda da bunun, bu hadisin uzunu var herhalde. Salavat'ta mı var? He? Mevlid kıssasında da olabilir ama Salavat-ı Şerife kitabında bak elli altıncı sayfa diyor. Uzun. Orada diyor efendim benim nurum yaratıldı. Dörde bölündü. Oradan işte melekler, efendim şunlar şunlar, peygamberler yaratıldı. Oradan dörde bölündü. Ehl-i Beyt, sahabe yaratıldı. Böyle yazıyor. Bunu bu hadis-i şerif Abdurrazzak'ta var. Abdurrazzak Buhari'nin şeyhidir. Sahih. Kafanızı çalıştırın ha. Sonra sizi Allah muhafaza helak ederler. Evet.